Hattımızda bir dinleyicimiz daha var.
Alo, iyi günler.
Merhabalar, iyi günler efendim.
Merhaba, bir soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Benim 4 yaşında bir kızım var ve aynı zamanda 2,5 yaşında bir kızım var. Küçük kızım büyük kızımı çok zorluyor. Kıskanıyor, üzüyor.
Hı hı.
Büyük kızımı da hani mümkün mertebe bu konuda mutlu etmeye çalışıyorum ama bu konuda daha farklı neler yapabilirim?
Şimdi büyük kızınız kendisinin abla olduğunun bilincinde mi?
Evet, biliyor ve hani bu rolü üstlenmiş durumda.
Peki. Peki küçük kızınıza da ablasının abla olduğuyla alakalı o statüyü vermiş misiniz?
Verdim ama şu an kızımın, küçük kızımın hani ben nasıl diyeyim, ben dönemi her şey benim olsun istiyor.
Tamam. Oraya biraz sonra değinecektim ben. Ama buradaki önemli olan şey şu. İki kızınız da karşınıza geldi. Diyelim ki birbirleriyle yaramazlık yapar iken şımardılar ve ikisine de soruyorsunuz. Şimdi buradaki davranışınız nasıl oluyor?
Hı hı.
İkisine eşit mi davranmaya çalışıyorsunuz?
Evet, mesela yani şöyle hani şöyle yapıyorum ben.
Asla olmaz. Hayır, olur mu öyle şey?
Karşıma mesela kavga ettiklerinde karşıma alıyorum. Kızım bu senin ablan. Üzmemen gerekiyor. Aynı şeyi ablasına da.
Ama belki suçluysa ablası,
Suçluysa hani nasıl diyeyim, o suçluluğuyla alakalı hani yapmaması gerektiğini, özür dilemesi gerektiğini, hani bunları izah etmeye çalışıyorum.
küçük kardeşinden.
Ama problem şuradan kaynaklanıyor.
Şimdi burada. Hı hı.
Mesela küçük kızım diyelim ki oyun oynarlarken her şey benim olsun istiyor. Ve bütün oyuncakları toplayıp alıyor ve ablasına hiçbir şey bırakmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve ablası da o kadar çok üzülüyor ki bu duruma. Hani veriyor, veriyor, veriyor ama bir yere <laughs> kadar veriyor o da nihayetinde.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Ve en sonunda hani almak istediğinde küçük kızım artık bu sefer ona karşı hani daha kötü davranmaya başlıyor.
Tamam.
Ve çok üzülüyor kızım da.
Ya
Yani dün akşam mesela o kadar üzüldü ki neden hep kardeşim beni üzüyor? Artık ben onu sevmiyorum. <laughs> Hani bu şekilde davranmaya başladı.
anladım. Şimdi eğer sorununuz minik ergenlikten kaynaklanan, yani o ben merkezcilikten kaynaklanan bir sorun ise o takdirde küçük kızınızın o inatçılığını yenebilmeniz lazım.
Evet.
Yani oyuncağını aldığı zaman ağlıyor örneğin. Veya ablasını istediği kadar ağlayabilir.
Evet, çok ağlıyor.
O gözyaşları gerçek gözyaşları değildir.
Hı.
Yani çocuk
Ama inanın o gözyaşları o kadar uzun sürüyor ki saatlerce ağlayabiliyor.
uzun sürebilir. Yani çocuk orada iktidar mücadelesi yapıyor. Benim dediğim olacak mücadelesi yapıyor.
Hı.
Eğer siz onun o duygu sömürülerine cevap verir iseniz, tamam kızım yenildim gel ne istiyorsan ben sana vereyim der iseniz bir sonraki belayı hazırlamış olursunuz.
Hı hı.
Bir sonraki ağıtlar 2 saat değil bu sefer 3 saat sürecek.
Anne olarak şuna dikkat etmek lazım.
Hı hı.
Çocuğumun duygusal ihtiyaçlarından kaynaklanan ağlamalarına dikkat etmeniz lazım. Örneğin sevgiye ihtiyacı var, örneğin ilgiye ihtiyacı var, örneğin oyuna ihtiyacı var. Akşam korkmuş, korkudan dolayı ağlıyor.
Hı hı.
Bu kısımda çocuğunuzu asla ağlatmayın, asla. Neye ihtiyacı varsa hemen kendinizi o çocuğunuza verin.
Hı hı. Evet.
Ama eğer evin içerisinde terör estirmek için ağlıyor, ablasını incitmek için ağlıyorsa, kızım içeride ağlasan aslında daha güzel olur.
Hı hı.
Ben şu anda ablanla konuşacağım, ablanla konuşuyorum. İstediği kadar çırpınsın, kendisini yerlere atsın. Hiç asla ve hiç asla tavrınızı değiştirmeyin. Yenilirseniz bir sonraki yenilginin de zeminini hazırlamış olursunuz.
Büyük kızımla alakalı ona da vakit ayırmaya çalışıyorum. İkisi de küçük oldukları için aynı zamanda ben de çok zorlanıyorum. Hani ikisine ayrı ayrı vakit ayırmada hani üzülmemesi için dengeyi de nasıl sağlayabilirim? Bu son sorum, çok vaktinizi aldım, özür diliyorum. Hani ikisine de hani gerçekten yaşları çok küçük olduğu için hani ikisi de sevgiye muhtaç durumdalar.
Estağfurullah.
Daha çok ihtiyaçları var ama
Şimdi zamanınızı parçalayın. Yani zamanınızda diyelim ki çocuklarınızla birlikte olduğunuz zaman dilimi diyelim akşam 6 ile 8 arasındaysa yoğunluklu olarak birlikte olduğunuz, bu zaman dilimi içerisinde hangi saatte kiminle birlikte olacağınızı mutlaka çocuklarınız da bilsin, siz de o saate uygulayın. Benim uyguladığım bir usul var çocuklarım üzerinde, o çok başarılı oldu, ben de çok tavsiye ediyorum.
hı hı.
Örneğin büyük saat 12'ye geldiğinde, yani yelkoğan 12'ye geldiğinde küçük oğlumla ilgileniyorum.
Evet.
Büyük saat 6'ya geldiği sırada küçük oğlum yanıma geliyor. Yani ve birbirlerini de şey olarak görmüyorlar. Öyle adaletli davranmaya çalışıyorum ki vakti gelen hemen geliyor yanıma, oyununu oynuyor. Diğeri kendi başına gidiyor, oyun oynuyor. Burada önemli olan şey net olabilmesi çocuklar, sizin anne babanızın.
Ama
Diyelim ki sizin büyükle ilgilendiğiniz an küçük hala çok ilgi istiyor.
hı hı.
Aslında ilgiden dolayı değil de diyelim kıskançlıktan dolayı eğer yapıyor ise bırakın istediği kadar ağlayabilir.
Evet. Kıskançlık var aynı zamanda.
İstediği kadar ağlayabilir. Burada iktidarı siz teslim ederseniz yarın o başınıza dert olur.
Hı hı.
Burada gücünüzü göstermeniz lazım ama şu da çok önemli.
Tamam. İnşallah.
Duygularını yıpratmamanız lazım. Onu da programlarımızı dinledikçe nasıl olacağını da göreceksinizdir.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Çok teşekkürler.
İyi programlar.
İyi günler.
Çocuk yetiştirmek toplumsal bir duyarlılıkla olur. Duyarsız bir toplumda sadece kendi çocuğunu yetiştiren kalabalıkların zararına uğrayacak çocuk yetiştirir.
Siz de bu duyarlılığa ortak olun. Eşinize, dostunuza, konu komşunuza, çocuğunuzun öğretmenine çocuk deyip geçmeyin diye seslenin.